Merhabalar arkadaşlar, Teneke Kafalar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Suat. Bildiğiniz gibi bir oyun yapım aşamasındayız. Henüz başındayız. Karakterler tasarıyor, tasarıyoruz, evet. <laughs> Karakterler tasarlıyoruz ve sizlerden öneriler bekliyoruz. Karakterlere isimler bekliyoruz. Bir önceki videoda iki tane karakter tasarlamıştık ve isimlerini bize gönderen arkadaşlar sunmadığı için sizlere sormuştuk. Ekranda gördüğünüz gibi iki arkadaşımızın bize önerdiği isimleri ayrı ayrı karakterlere uygun gördük ve artık bu iki karakterle işimiz bitti. Yeni karakterler ve yeni isimler tasarlamaya çalışacağız. Bu videomuzda da üç tane karakter var. Birini kendim yaptım. Önerilere bakmadan kendi kafamdan tasarlamaya çalıştım. Diğer ikisini de yine önerilerden yaptım. Bu arada tekrar hatırlatıyorum. Karakterleri bize gönderirken isimlerini söylerseniz öneri almak durumunda kalmayız. Yani sizin karakteriniz sizin isimleriniz olur. Evet, ilk resmimizden başlayalım. İlk resmimizi Ömer Özdemir göndermiş. Böyle elinde su topu tutan, böyle önceden Street Fighter falan vardı. Mortal Kombat falan. Orada Hadouken olayı var. Aynı onun gibi böyle elinde bir su büken bir adam yapmış. Ben onu şu şekilde algıladım. Böyle ağzı da kapalı bu arada gönderdiği karakterin. Ben de hem ağzını kapattım hem de bir gözünü kapatmaya çalıştım. Daha havalı olur diye düşündüm, böyle daha hoş bir karakter olur diye. Aynı kendisinin gönderdiği gibi böyle iki eliyle birlikte suyu havada tutuyor. Artık suyu büküyor mu, başka bir şey mi yapıyor? O kendinin özelliği, bilmiyorum. Daha sonra düşündüm işte, e, böyle ayağı falan olmasın, böyle cin gibi olsun dedim. Arkadaşımız bize ayaklı göndermiş ama ben cin gibi olsun dedim. Biraz da kendimden bir şey kattım. Sonra köpek balığı kuyruğu gibi yapmayı denedim. Baktım çok kötü durdu. Sonra düz yaptım falan. Gölgelendirdim. Ne bileyim işte görsellerde düzenlemeler yaptım. Sonuç olarak bu şekilde güzel bir karakter çıktı. Ömer Özdemir'e karakter önerisi için teşekkür ederim. Sıradaki karakterimizi bize Hasan Barış Akat göndermiş. Şapkalı, elinde kalem olan sanırım bir sincap tarzı kemirgen bir varlık çizmiş. Ben bunu kafasını çizerken biraz zorlandım. Kararsız kaldım daha doğrusu. En sonunda şu şekilde bir kafa yapısı yaptım. Böyle kemirgen, sincaba benzeyen bir tipe benzettim. Zaten o şekilde göndermiş. Şapka göndermiş. Ben de şapka ekledim. Ee, ekranda gördüğünüz gibi farklı bir tarzda durmasını istedim. Yani her karakter dümdüz durmasın. Bunun da kendine has bir tarzı olsun. Böyle bir sopası olsun. Kemirmiş, kendine yapmış bir sopası var. Ondan da destek alıyor. Ve hem kemirgen hem de vahşi, yırtıcı pençelere sahip olduğu anlaşılsın diye de böyle pençeli bir el yaptım. Hasan Barış Akat kardeşimize de bu karakter önerisi için teşekkür ederiz. Dediğim gibi Hasan karakteri gönderirken kendi karakterin ismini kendisi önerdiği için bu karaktere isim önerisi almayacağız. Sizler de gönderirken kendi karakter isimlerinizi karakterinizle birlikte bize ulaştırın.
Bunu da ben kendi başıma tasarlamaya çalıştım. Böyle leopar desen leopar değil, çita desen çita değil, aslan desen hiç değil. Arasında böyle bir şey yaptım işte. Ee, güzel bir karakter oldu ama ben burada şeye biraz takıldım. Bu bacak kısmının duruşu biraz düz oldu. Bir türlü istediğim şekilde durduramadım. En son böyle bıraktım. Belki ileride değiştiririz. Gayet güzel bir karakter oldu. Bu karaktere de isim önerilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Evet, bu videoda üç tane karakter tasarladık. Bir tanesi benim kendi başıma çizdiğim bir karakter. İki tanesi sizin gönderdiğiniz karakterler arkadaşlar. Gönderen arkadaşlara teşekkür ederim. Bu arada bir parantez açmak istiyorum. Çok efsane çizimler var. Şimdi ben şöyle bir video yapmayı düşündüm. Videonun sonuna hepsini koyayım dedim. Yani çok fazla karakter tasarımı gönderildiği için hepsini koyamayacağım. Şimdi bir kısmını koyarsam diğer arkadaşlara e, biraz ayıp olacak. O yüzden karakterleri koymayı sonradan vazgeçtim, o çizimleri. Bununla ilgili tüm gönderilen karakterlerle ilgili ileride ayrı bir video yapabiliriz. Yani karakterlerin boşa gitmemesi adına. Sonuçta arkadaşlarım da emek etmiş, göndermişler. Onunla ilgili böyle farklı bir şey yapabiliriz diye düşünüyorum. Ve karakter gönderirken arkadaşlar şunları, şunlara dikkate alın. Karakteriniz böyle efsane ayrıntılarla dolu olmak zorunda değil. Basit olacak. Basit olması daha çok yapılabilirliğini arttırıyor. Yani mesela bir tane özelliği olsun veya da iki tane. İki bile fazla aslında. Piksel sınırı içerisinde çizdiğimiz için kağıda çizdiğinizle piksele geçirmek kolay olmuyor. Yani adam tutmuş bize resmen karakteri yapmış göndermiş. Yani helal olsun, uğraşmış, çok teşekkür ederim. Bazı arkadaşlar karakteri çizmişler, göndermişler. Yani demiş ki sen dur ben karakteri çizeyim, bunu olduğu gibi koy. Bu zaten bir karakter demiş. Ama işte maalesef piksel bizi sınırladığı için ben oraya geçirirken biraz sıkıntı çekiyorum onları. Kimini hiç geçirmeye gözüm kesmedi yani. Adam öyle bir ayrıntılı hoş çizmiş ki. O yüzden gönderirken basit olsun ya. Pokemon'u hatırlayın. Pikachu, Charmander, bakın bunlar popüler karakterler ama düz, basit karakterler. Bu tip karakterler çizilebilirliği artırıyor. Sizlerden de böyle karakterler bekliyorum. Bu videomuzda iki tane isim önerisi alacağız. Biri kaplana benzeyen yaratık, diğeri de e, uçan, aduket çeken su yaratığı. Bunun ikisine karakter önerisi bekliyoruz. Diğerinin ismi zaten belli. Bu videodan bu kadar arkadaşlar. Karakter önerileriniz için Facebook Teneke Kafalar adresimizden göndermeye devam edebilirsiniz. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.